Esenlikler olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte Hearts of Iron dörde yeni gelecek olan No Step Back D L C'si ile birlikte gelecek olan Operasyon Barbarossa güncellemesinin yeni geliştirici günlüklerine bakacağız. Bugün elimizde bir adet mekanik güncellemesi, bir adet de küçücük minnacık bir arayüz değişikliği geliştirici günlükleri var. Ve ufak bir özet geçeceğim. Olabildiğince önemli kısımlarını hızlı bir şekilde anlatacağım ve daha sonra dağılacağız. Evet. Şimdi öncelikle burada yeni bir Officer Corps menüsü geldi. Bundan böyle sizin Q'ya basarak, bayrağınıza tıklayarak açtığınız politik menüsünde aşağı bölümde bu askeri komutanlar vesaireler atayabiliyordunuz ya. Onlar ayrı bir sekme olarak gözükecekler. Ve bu ayrı sekmede işte yine Army Command, Navy Command, Air Force Command'ı atayabileceksiniz. Aynı zamanda doktrin araştırmalarınızı da buradan yapacaksınız. Ve burada çok güzel bir arayüz değişikliği yapmışlar. Sizin güncel o artık hava mı kara mı neresiyse onun hakkındaki değerlerinizi gösteren minik bir, minik demeyeyim hatta, yani gayet açık bir şekilde gözümüzün önünde bir gösterge yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Yeni oyuncular için de gayet kolay olacaktır. Onun dışında bizim bu atayabildiğimiz askeri vesaire üst rütbeli kişiler bundan böyle bize Army Experience kazanımı verecekler. De, demişler ki bu askeri teoristleri alıp askeri tecrübe kasıyorduk. Evet, onun yerine biz ondan vazgeçtik. Tecrübe kazanımlarının oranlarını birazcık daha attık. Savaşın içerisinde ve savaşın dışarısında fa- farklı kazanımlar var. Savaşın dışarısında daha fa- daha az kazanım var tabii ki de zaten. <laughs> Yani ve bu nedenle de onu dengelemek açısından atadığınız herkesin size, yani askeri anlamda atadığınız herkesin size experience kazandırma gibi bir durumu var kendi alanında. Ve aynı zamanda Command Power ile alakalı birkaç değişikliğe gideceklermiş. Bu atamalarda vesaire kullanışlı olacakmış gibi. Yani direkt zaten buradan da görülüyor. Onları söylüyorlar. Aynı zamanda bu atadığınız kişileri tıpkı Death or Dishonor D L C'sinde olduğu gibi, orada bildiğiniz üzere komutanlığınıza madalya takabiliyorsunuz. Burada da atadığınız askeri komutanlara madalyalar verebileceksiniz. Ve nasıl desem, yani Yönetim kadronuzdaki elemanların da gelişebilmesini sağlayacaksınız. Bunun olabilmesi için de yeni bir sistem getirmişler. Normalde bu politik advisor'lar şeyle aynı kısımda bulunuyor. National Spirit'lerle aynı kısımda bulunuyor. Ve National Spirit'lerle aynı kısımda bulundukları için e, kodlama kısmında birazcık farklı çalışıyordu. Artık onları değiştirip karakter olarak yapmışlar ve kodlaması daha rahat olmuş ve zaten bu sistemin gelebilmesini sağlamış. Tek tek atayabilme özelliklerinin vesairenin gelebilmesini sağlamış. Artık yani bu modcuları daha çok ilgilendiren bir kısım. Eğer mod yapıyorsanız vesaire haberiniz olsun. Onun yeri değişecek. Hatta şöyle göstereyim. Bakın mesela ben de bir mod yapıyordum. Burada Sabiha Gökçen B F T B, Battle for the Bosporus yani. Sabiha Gökçen'i advisor olarak alacağınız zaman burada direkt şeyle aynı klasörün içerisinde bulunuyor. Turkey nokta T X T, yani ülkenin kendisini anlatan T X T dosyasının içerisinde bulunuyor. Burada da işte şeyler var. Advisor'ları vesaireleri var. Neyse, yani bunları karakter olarak farklı bir yere atacaklarmış. Çok uzatmaya gerek yok. Onun dışında Experience'ın farklı bir kullanım alanı olacakmış. Experience kazanımları genel olarak artacakmış. Ve Land doktrinler bundan böyle zamanla araştırılmak yerine Army Experience ile araştırılacak. Yani bu her şeyi çok kolaylaştırmaz mı derseniz bir de şöyle düşünün. Zaman beklemek yerine X P toplamayı bekliyorsunuz ve zamanı siz belirleyebiliyorsunuz bu şekilde. Eskiden olduğu gibi sadece iki seçenek değil, çok daha geniş, böyle bunu en iyi integralle anlatabilirim. Hani anlatabilirim. Yani karenin alanını hesaplamakla integralle bir alan hesaplamak arasındaki fark gibi düşünün. İstediğiniz bütün o gri bölgeye sahipsiniz. Böyle nasıl desem, çok fazla seçenek var işte. Neyse. Askerlerinizi eğitime alırsınız. Oradan daha çok X P gelir gibi gibi gibi. Evet. Onun dışında zaten şeyden bahsediyorlar. Burada gözüken çok daha fazla olay var ama onları da bir sonraki Development Diary'mize sakladık diyorlar. Umarım bir sonraki Development Diary'de Sovyetleri hele şükür görürüz. Sovyet'te bir şeyler gelmek zorunda. Yani <laughs> mantıklı olarak. Neyse, onun dışında arayüz güncellemesi. Burada Division Template'lerin anlaşılırlığı ile alakalı ufak bir düzenleme var. Division Template'lerin sırasını değiştirebilme özelliği var. Şurada çok tatlı bir şey var. Küçük bir menü içerisinde seçeceğiniz ordu içerisindeki birlikleri gösteriyor size. Bu şey açısından çok güzel. Arkadaşınızla oynarken genellikle arkadaşınız gelip İşte kaç tane tank bas, bastın dediğinde böyle şey oluyordunuz, tıklıyordunuz, sayıyordunuz falan, çok anlamsız uzun oluyordu. Çok güzel bir kolaylık olmuş herkes açısından. Bundan böyle altyapıların seviyesine göre renkleri kırmızıdan yeşile gidecek. Şurada mesela yüzde yirmi iken şurada yüzde seksen gördüğünüz üzere. Ve gittikçe işte yeşil olmuş, işte yüzde altmışlar sarı burada falan, o tarz bir şey. yüzde kırk turuncu. Yani <laughs> oyun, oyun iki bin on altıda çıktı ve iki bin on altıdan bugüne büyük güncelleme gerçekten. <laughs> Evet. Onun dışında Lend-Lease'lerde ufak bir buton eklemişler. Deponuzdaki bütün üniteleri değil, kelimeyi hatırlamaya çalışıyorum. Deponuzdaki bütün ekipmanları, ha evet, e, gönderebilmeniz için bir tuş var artık. Tıklıyorsunuz. Deponuzda kaç tane ekipman varsa onu gönderiyor. Çok ufak bir değişiklik ve hepimizin yıllardır aradığı, iki bin on altıda bu oyun çıktığından beri herkesin e, ne, nerede bu özellik diye beklediği asıl önemli konuya gelelim. Özellik değil de neden bu oluyor, neden bunu düzeltmiyorlar dediği. Düzeltelim onu. E, zaten yazan kişi de benim en sinir olduğum beş şey arasında diye belirtmiş. Siz savaşa girdiğinizde devamlı şu savaşa katıldı, o savaşa katıldı, bu savaşa katıldı bildirimleri geliyordu. Artık siz birisine savaş açtığınızda sen buna savaş açtığında şuna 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 daha savaş açacaksın. Biraz E U dört gibi diye bir e, yazı çıkıyor ve daha da bildirim gelmiyor. Yani savaş ilan ettiğiniz anda savaşacağınız kişiler sırayla gözükmüyor. Hepsi bir anda gözüküyor ama sonradan katılan olursa sonradan katılan gözüküyor. O karışmasın. Evet. Bütün olaylarımız bu şekilde, oldukça hızlı, kısa, minik bir video oldu. Bakalım önümüzdeki Development Diary'lerde ne yayınlayacaklar. Evet efendim. Tarihi kapattığınız tüm oyunlarınıza ekstra ekstra bol şans diliyorum. Hepinize iyi günler diyorum. Görüşmek üzere.